Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olup arkadaşlarınızla paylaşın. Bildirimleri açarsınız, çok daha iyi olacak, yeni videolar size gelecek sürekli. Arkadaşlar iki bin yirmi beşte birçok soru işaret var ve bu videoların eğer ki yani gelmesini istiyorsunuz, kesinlikle ve kesinlikle hangi videoya, hangi komutanların hakkında ya hangi, e, yani konuda video çekmemi isterseniz yorumlarda yazarsınız, çok çok sevinirim. Şimdi bugünkü videomuz arkadaşlar Y S G Yİ SEONG-GYE hala kasılır mı iki bin yirmi beşte, K Y K bir için iş yapar mı ve bu komutanın güncellemesini, yani güncel bilgileri size aktarıyorum. İlk başında bu Y S G bir okçu garnizon beceri komutanı. Bu sadece bir okçu komutanı değildir aslında. Yani Y S G. Y S G istediğiniz komutanlarla beraber kullanabiliyorsunuz. Bu performansı vardır. Ama sonuç olarak Y S G'yi birinci komutan olarak hiçbir şekilde kullanamazsınız arkadaşlar. Bunu ilk başında söyleyeyim. Y S G çok fazla alan hasarı ve çok fazla hasar verdiği için K Y K birde ve K Y K ikide hep arkadan ve savunma, savunmaya sahip olan o, e, komutanlarla kullanılıyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. O yüzden altmış seviye çıkartmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi dersiniz ki benim niye altmış seviyede Y S G'm? Arkadaşlar benimki farklıdır. Yani bizim dünya farklı. Biz bin yedi yüz bin sekiz yüz gün oynuyoruz ve bütün bu yıldızlar, yani dört bin beş bin yıldızımız varken altmış seviye çıkartıyoruz. Ama sonuç olarak ikinci komutan olarak kullanılıyor. Becerilerden bahsedersek arkadaşlar, burada ok yağmuru uzmanlığıyla tabii ki bu böyle çalışıyor. Yani yakındaki öfke gerekmesini bin. Yani öfkesi gereken, öfkeye gereken bin öfke gerekiyor zaten beceri atması için. Yakındaki beş taneye kadar düşman kıtasına doğrudan hasar verir. Hasar faktörü bin yedi yüz. Her ekstra hedefe, tek hedefe verilen hasarı yüzde on beş azaltıyor. Yani şimdi bir, bir kıtaysa, düşman bir kıtaysa bin yedi yüz vuruyor. Ama ikinci kıta yani oraya katlanırsa o bin yedi yüzün yüzde on beşi kesiliyor arkadaşlar. Çünkü iki, iki kıtaya vuruyor. Üçüncü kıtayda yüzde on beş daha kesiliyor. Dördüncü kıtada yüzde on beş ve böyle her şeye yani eşit bir şekilde dört kıtanın arasında, iki kıtanın arasında ya beş kıtanın arasında bir, e, K P kasıyorsunuz. Yani leş puanı kasıyorsunuz. Ve bu gerçekten güzel bir şeydir arkadaşlar. Sonuç olarak beş kıtayı bir anda vuruyorsunuz. İkinci becerisinden bahsedersek bu komutan kıtası, yani okçuluk sanatı pasif beceri, bu komutan kıtası her temel saldırı başlattığında yüzde on ihtimalle fazladan yüz öfke kazanıyor. Arkadaşlar öfke gerekmesini bin ve burada da daha hızlı bir şekilde öfke kazanıyor. Bu öfke kazanması gerçekten çok çok güzeldir arkadaşlar. Yani daha hızlı bir şekilde beceri atıyor. Bunu size söyleyeyim.
Kıtadaki okçu birimleri üç saniye boyunca yüzde yüz saldırı artışı kazanır. Bekleme süresi beş saniye. Yani eğer ki sadece bu kıtayla yani bir ok sadece okçu oluşuyorsa yüzde yüz okçu saldırı bonusu da kazanıyor. İkinci becerisi. Üçüncü becerisi arkadaşlar, Y S G açık alanda her ne kadar iyiyse garnizonda da o kadar iyidir K K bir ve K K ikide. Joseon Handeli pasif beceri bu komutanın şehire, şehrinin garnizon komutanlarından birisi ise şehir garnizonu yüzde on saldırı artışı kazanıyor. Gözletme küllerinin yüzde on saldırı artışı kazanıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar her türlü bir şekilde yüzde on saldırı artışı vardır garnizonda arkadaşlar. Dördüncü becerisi ise gerçekten çok çok önemli ve burada komutanı yani şimdi böyle beceri okuyalım sonra onu da size söylüyorum. Kader pasif beceri bu komutan kıtası yüzde elli daha çok beceri hasarı veriyor. Zaten beceri hasarı gerçekten yüksektir, bin yedi yüz yani K K birde en yüksek rakamlardan birisidir arkadaşlar. Ve buradan da yüzde elli kazanıyor. Bunun bir şartı yoktur yani sadece okçu olursa. O yüzden çok çok iyidir. Şimdi burada beşinci beceriden bahsedersek uzmanlık yokken yani burada full komutan değilse arkadaşlar uzmanlık yok. Yelpaze şeklinde yani böyle santuzu gibi bir şekilde bulunan beş tane kadar düşmana, düşman kıtasına doğrudan hasar verir. Hasar faktörü bin dört yüz. Yani uzmanlık yokken bin dört yüz uzmanlığı ile beraber arkadaşlar bin yedi yüz olacak ve aynı şekilde yüzde on beş azalıyor. Ama uzmanlığı yani uzmanlık olmadan yelpaze şeklinde uzman olursa tam böyle bir şekilde yani tamamen bir kıtalara işte doğrudan hata hasar verir arkadaşlar. O yüzden bu çok çok iyidir. Çember şeklinde yani hasar veriyor arkadaşlar. Şimdi bu komutanı nasıl kullanılıyoruz arkadaşlar K K birde? K K birde ilk başında ben size böyle bir şey söyleyeyim. Özellikle okçuysanız sadece okçu, kemik okçu oynuyorsunuz. Zaten bir kom-, bir kişi iki komutan fullleyemez. Yani bu balinalar sadece iki komutan fullleyebiliyor. Sırf okçu oynuyorum. İki kıta, bir kıta çıkartıyorum. Totmos Y S G K K birin gerçekten yani olmazsa olmazıdır. Okçu Totmos'la beraber bu Y S G çok çok iyi gider. Yok ben bir kıta çıkartıyorum. Yani Y S G Kusunoki mor kıtalardan gerçekten çok çok iyidir. Y S G Hermen gerçekten iyidir arkadaşlar. Yani bu üç komutan okçuysa bu okçu kıtayı yani Y S G'yi bu komutanlarla beraber kullanıyorsunuz. Ama yok abi ben K K birim biraz daha sağlam. Aslında böyle bir şey de söyleyebilirim size. Ee, Kusunoki ya hatta mesela şimdi Hermen o kadar sağlam açık alanda kalmıyor. Özellikle K K birde çünkü herkes ya süvari ya piyadedir. Yani o piyadeler tamam biraz daha sağlam bir şekilde okçular piyadelere vuruyor ama süvariler de yani gördüğünüz herkes zaten e, şeyle çıkıyor yani. Öyle bir şey söyleyeyim. E, Tam Minamoto ile çıkıyor. beş beş bir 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 Minamoto Y S G'yi de döver. Yani komutan okçuları döver. Y S G'yi dövmez, okçuları dövüyor. O yüzden böyle bir şekilde bu üç tane komutanla beraber kullanıyorsunuz. Ama gerçekten yani siz bir sağlam bir kıta istiyorsunuz K K birde. Para harcıyorsunuz bence. Ee, bir Martel Y S G çok çok iyi iş yapar. Martel beş beş bir bir. Ee, Y S G'yi arkasına koyacaksınız. Martel altmış seviye, Y S G kırk seviye, hatta sadece becerileri açarsınız. Arkadaşlar Martel Y S G gerçekten çok çok iyi iş yapar arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Yok abi ben sadece Y S G'yi fullleyebiliyorum. Y S G'yi sadece fullleyebiliyorsunuz. Bence burada olmazsa olmaz diye bir komutandan bahsedersem kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar Santuzu'dur. Santuzu gerçekten güzeldir arkadaşlar. Burada ne vardır? Yani Santuzu'nun bakın burada arkadaşlar zaten yelpaze şeklinde beş kıtaya vuruyor ve bu becerinin isabet ettiği her düşman kıtası bu komutan kıtasına elli tane öfke kazandırıyor. Y S G'de yüz öfke kazandırıyor toplam olarak, yani çok, çok güzel bir şekilde bir öfke kazanma şansları vardır Y S G ile ve özellikle burada Santuzu'yu böyle bakmayın, hasar faktörü sekiz yüz arkadaşlar. Gerçekten sekiz yüz hasar faktörü çok çok iyidir. Ve buradan da Y S, yani Santuzu'nun dördüncü becerisi bu komutan kıtası yüzde yirmi daha fazla beceri hasarı verir. Yani burada bu komutan yüzde yirmi daha fazla beceri hasarı veriyor ve buradan da tabii ki Y S G de buradan yüzde elli daha fazla beceri hasar bonusu verdiği için gerçekten çok sağlam bir işler yapar. Yani ben bir az para harcayan olursam Y S G'yi fulllemesem bile beş, bakın ben şimdi size böyle bir şey söyleyeyim yani gerçekten beş beş bir bir kullanabiliyorsunuz bu komutanı Y S G ile. Hatta beş beş bir beş gerçekten sağlam bir şekilde açık alanda iş yapar. Ama Y S G kesinlikle ve kesinlikle en iyi performansı fulllemektendir. Peki abi fulllemesem ya beş beş bir bir yapsam K K bir ve ikide çalıştırabiliyor muyum bu komutanı? Kesinlikle çalıştırabiliyorsunuz. Ama Y S G yani full olduğu anda bir canavara dönüyor. Yani sizin düşünmediğiniz kadar iyi bir K P kastırabiliyor. Özellikle benim mesela hesabımdaki, K K birdeki hesabımdaki gerçekten çok sağlam bir şekilde duracak arkadaşlar ve gösteririm size bunu tabii ki. Kesinlikle ve kesinlikle. O yüzden Y S G her türlü şu an K K birde ve K K ikide yıldızdır arkadaşlar. Hatta K K üçte de kullanabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir şey var. K V K birde diyelim Y S G'yi fulllediniz. K V K birde Y S G'yi fulllediğiniz şekilde Totmos yok, okçu oynuyorsunuz. Orada Edward kasıyorsunuz. Ama ben olsam yani herhangi bir şekilde Edward kasamam. Ben K V K birde zaten yıldızların teki var bende, yani Y S G var arkadaşlar. Yıl, yani Y S G gibi bir komutandan bahsedersem, onun yanındaki bir yıldız daha bahsedersem kesinlikle ve kesinlikle Alex'ten bahsediyorum. Alex Y S G K V K ikide gerçekten büyük bir performans gösteriyor. Hatta burada böyle bir şey söyleyeyim. Bu hesapta leş sayısı otuz yedi milyon. Yani Alex'in leş sayısı otuz yedi milyon ve buradan da Y S G'nin leş sayısı kırk üç milyon. Yani bu ikili neredeyse uzun bir zaman beraber oynadı. Bu ikiliyle oynadık arkadaşlar bu hesapta da güzel bir K P kastı. Ama benim kendi hesabımdan bahsedersem seksen milyon Alex'te vardı, seksen dokuz milyon da Y S G vardı. Yani ben birçok K K ikiye geri döndüm. Ve o yüzden oradaki kastım K P Alex Y S G K K için hiç hiçbir komutan kasamaz. Yani şimdi böyle bir şey söyleyeyim. Her ne kadar Edward okçuysa, her ne kadar da yüksek bir hasara sahip olduysa Y S G ile beraber aynı performansı gösteremez. Gerçekten Alex Y S G K K ikide tadını çıkartabiliyorsunuz. Ben özellikle böyle bir şey yapacağım. Ve K K ikiden sonra zaten ben iki komutanı sıfırlama hakkım olacak. Sıfırlama hakkım olduğu gibi arkadaşlar burada ben Alex Y S G'mi direkt arkadaşlar çevireceğim ve istediğim meta komutanları iki tanesini kasabiliyorum. O yüzden ben olsam K K birde kesinlikle ve kesinlikle Y S G'yi fulllerim. Hatta öyle bir şey söyleyeyim. K K ikiye kadar da bile fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar Y S G'yi. K K ikiye kadar zaten Martel'inizde beş beş bir bir olacak benim gibi yani. beş beş bir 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 Martel, arkasına da Y S G koyacağım. K K bir ve K K'yı paşa paşa ben savaşıyorum bir kıtayla. K K üçten de arkadaşlar direkt zaten her ne olursa olsun, yani K K siz free to play'siniz tabii ki bunu söylüyorum. K K üçten de bir komutan hakkı, yani bir komutanı fullediyseniz bir komutanı değiştireceksiniz ya da iki komutan fullediyseniz iki komutanı değiştirebiliyorsunuz. Özellikle ben böyle söyleyeyim. Yani Martel'i eğer ki K K bir iki de full e, oynuyorsunuz. Yani Martel Y S G Martel'i de full bile fullleyebiliyorsunuz. Eğer ki altın kafalarınız falan varsa. Niye dersiniz? K K ikide zaten K K ikiden sonra ben zaten iki komutanımı değiştirebiliyorum. Martel savunmaya sahip olduğu için Y S G ile beraber gerçekten çok sağlam bir iş yapar ve çok sağlam bir kapıyı da kasıyor. Ama Alex fullersiniz, yani ikinci K K'ya kadar Alex'i de fullleyebiliyorum dersiniz, Alex Y S G gerçekten inanılmazdır. Sonuç olarak ben bahsedersem Y S G hala kasılır mı? Kesinlikle ve kesinlikle hala kasılır. Çünkü K K birde çoklu barbar kesiyorsunuz arkadaşlar. K K birde açık alanda iyi savaşıyorsunuz. Hız, yani çok fazla savaş olduğu süreçte de bu komutan gerçekten bir canavar ve açık alanın canavarıdır arkadaşlar. Çok fazla bir şekilde K P kazabiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa bir beğeni atmayı unutmayın ve abone olmayı hiçbir şekilde unutmayın. Yorumlarda yazarsınız çok çok sevinirim. Yoruma sağa kaydırırsınız, hype var. Hype'ın üstüne de basarsınız benim videolarım öne çıkacak. Bu aralar gerçekten sizin desteklerinize ihtiyacım vardır. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka bir video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.